Arkadaşlar merhaba. Arçelik'in en çok satılan makinesi 8051 YK 8 kilo yıkama 5 kilo kurutma özelliği olan çamaşır makinemiz. Şu an çoğu bayilerin elinde yok ama Arçelik olarak bizim elimizde mevcut ve stoklarımızda baya baya bir vardır. Bilginiz olsun. 8 kilo yıkama ve 5 kilo kurutma makinesini olarak da şu şekilde ben size göstereyim. HomeWise özelliği, ProSmart özelliği, yıka giy programı, pamuklu yıkama, sentetik gömlek, yorgan yıkama, hassas ve indirme özelliğine sahip yeni çıkan programlara da cep telefonundan da kumanda edebiliyorsunuz. Ön panelde şu şekilde sıcaklık ve sıkma devri, uzaktan kumanda etme, kuruluk seviyesi, hızlı yıkama, buhar teknolojisiyle ve zaman programlı ve başta ekleyip ve 8 kilo yıka ve 5 kilo kurut özelliğine sahip olan bir bulaşık çamaşır makinesi. Şu şekilde tasarım olarak da gayet de güzeldir. İçi şu şekilde ben size göstereyim kazanı. Ve gayet de büyük bir kazanı vardır. Rahat bir şekilde yorganda yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Yani yeri olmayan ekstra kurutma makinesi yerim yok, işte 8 kilo yıkasın 5 kilo kurusun özelliğine sahip diyorsanız Arçelik'in bu çamaşır makinesini kaçırmayın. 8051 YK, yanındaki de aynısının çelik görünümlü, dışı gri ve bu şekilde tasarımı olan bir modeldir. O da 8051 YK diye geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde şu an bizim mağaza olarak kampanyamız var. Bilginiz olsun. Eğer düşünürseniz iletişim numarasını da bırakacağım. Bizi arayıp da hızlı bir şekilde de size yollama imkanımız vardır. Ama şehirler arasında kargo ücreti talep ediliyor. Ama İstanbul içerisindeyseniz herhangi bir ücret talep edilmez. Arkadaşlarım kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.